Merhaba arkadaşlar, ben Can. Bugün Macera Oyunları serimizin üçüncü videosuyla karşınızdayım. Bunda Bomb Lobbers oynuyoruz. Öyle, evet öyle bir oyundu. Ki ben bu oyunu önceden oynamıştım zaten. Deneyimim var yani. Şu daha güzel bence yani. Çünkü Jumper'da pek beceremiyorum. Jumper'ı yani zıplayıcıyı pek yapamıyorum. Hangi takımda yer alalım? Mavi olsun. İyi, mavi. Evet, çünkü mavi sanki sayıca daha üstün. Ya bak bak. Hero yani. Büyük gibi birisi kırmızıya tak katıldı. Takıldı diyorum. Ama bak bu sanki kötü ya, çok açık bir şey. Oyun. Yani şuna bakın. Her yer direkt vururlar bizi. Bu arada oyun tanıtmayı unutmuştu. Oyun böyle bir oyun. Ama ne diyebiliriz ki? Bak bak öldük. Ölmüyormuş. Hayır hayır hayır. Alacaklar. Sona kalmayayım. Yok, sona kaldım. Ben böyle şans. Oha ama yani beş kişiler. Yeni bir dünya rekoru. Tebrik ediyorum sizi. Evet, oyun tekrar yeniden başlıyor. Yani bir buçuk dakika olmadan adamlar oyunu bitirdiler. İyi. Bayağı iyi. Şimdi Hero mavi takım. Bize mavi takımda yer almamız lazım. Çünkü orada Hero, Hero var. Neyse artık. Ha evet tamam. İşte, bak. Kırmızıya geçtim zannettim ya alttaki ultra. Hayır. Bu sefer yine yenileceğiz bence ama en azından bir deneyelim. Neyse. Yani bu hangi oyun? Pek göremedim ama gemili oyun. Yani gemiden gemiye savaş. Alacağız. İnanıyorum ben. Böyle. Ne gidelim mi? Şöyle hemen arttırayım, inşallah vurulmayız. Yani inşallah. Şöyle. Çok güzel alıyoruz. Şöyle bir gidin de yüklensin ama inşallah beni o anda vurmazlar. Vur, vurmazlar iyi. Şöyle bitirelim, bir anda saldırı olsun. Bu, bu yukarıdakini vurmamız lazım. Hayır. Atsana. Türkçe hadi. At yani.
Evet, büyük bir lag içerisindeyiz. Tek Pascal kaldı. Ras kalmış, Pascal değil. O nasıl vurulur ki adam en tepede. Bayağı zor yani bizim. Daha da yukarı. Daha da yukarı. Daha da yukarı. Çok zor ya. Nasıl çıkmış ki adam oraya? Ya. Adam iyi yerde oldukça kadar. Ay, birisi yukarı çıkmış bizden, çok güzel. Şöyle sanki biraz yaklaşsam. Evet, evet arkadaşlar kazandık, çok güzel. Adam yukarıda olsaydı bizim bizimkiler de çok güzel akıllılık yapıp yukarı çıkmış. Nasıl çıkmış? Ha, şuradan çıkmış. Neyse hemen yeniden başlayalım. Şu, şunu alacağım. Ve hangi takımı alalım? İlk takım iyi çünkü Rascal iyi taktik yapmış öncekinde de. Öncekinde kazanan kimdi? Hemen bakıyoruz. Bulamadık. Neyse. Kırmızı takım iyi. İnşallah bu kadroyla alacağız. Son on. dokuz, sekiz, yedi. Hadi ne ismin? Seni ben öldüreceğim dostum. Seni ben öldüreceğim. Hangi harita? Ha. Ada. Adacık. sekize sekiz. Bu baya... O iki kişi kaldı. Çüş yani. Alır bombardıman alsın. Ne oluyor bak. Bloğun içine niye giriyoruz? Tek kalan bizden, bir de bize lagdayız. Kesin öldük arkadaşlar. Kesin öldük. Evet, dediğim gibi. Bu sefer göstereceğim. Bunu kazanmıştık. Ama bayağı fark attılar bize yani. Bayağı iyiydiler bizden. Bir dakika. Arkadaşlar kit daha önemli. Benim mavi takma atmış iyi. Yetişebilir miyim? Şöyle. Neyse. Mavi alalım. Hadi ama yüklen ha. Gel.
<laughs> Adamlar bu taraftaymış. Tabii yani biz de dünyada bir haberiz. Bak yine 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 üç üç kişi var. dört kişi. iki kişi. Ama yani olmaz ki. Arkadaş ne kadar iyiler. Of. Belliydi yeneceğimiz. Neyse sağlık olsun. Şimdi kimler var ki ya? Rascal tamam. Güzel. Harry Potter var. Bir de Zazie the Angel. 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 Neyse işte. Alamayacak tabii ki de bizimki. Heh, yani. altı kişiye karşı baş edebilir mi ki? Yani şu an bu bilmiyorum dördüncü mü beşinci mi arka arkaya önümüzde olacak artık bilmiyorum ama kazanalım bunu. Şimdi Rascal ve onlar o tarz kişiler kırmızıda. Lütfen kırmızı alayım. Lütfen. Lütfen. Ama Harry Potter'da bizde. Eskiden kazanmıştı. Ha. Bu arada bu çok orta çok yani açık yani. Direkt hiç engel olmadığı için direkt vuracaklar, vuracaklar yani. Zaten oyun erken bitiyor. Hmm. Ama şu yani yeni, yeniden ağır bir yenilgi istemiyoruz. Ağır bombardıman. Şöyle. Ya. Ama helal yani. Yine de bayağı dayandım arkadaşlar. Bu kadar engelsiz bir haritaya karşı. Hadi alabilirim küçük bir ihtimal. Abi lag girdi. Kaybet, kaybedeceğim gibi ama umudumu yitirmeyeceğim. Ya bak işte orada bir böyle şöyle şey oluyor. Of. Evet arkadaşlar, bu videoyu burada bitirmek zorundayım yani. Süre bayağı fazla olmuş. Yenildik, yendik. Karşıdakiler rakipler bayağı iyiydi. Yani tarihin en güzel ye-, yenilgilerini bize tattırdılar. Neyse bayağı güzeldi, heyecanlıydı. Şimdilik görüşmek üzere. Diğer videoda görüşmek üzere. Bay bay.